Merhaba canlar, GameMania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Muhammed'le birlikte yepyeni bir gemi daha inşa ettik arkadaşlar. Kocaman bir gemi yaptı Muhammed. Bakalım nasıl bir gemi yapmış, izleyelim arkadaşlar.
Baba bu sefer de neyimiz var? Neyimiz var?
Helikopterle gidelim bu sefer de, helikopterle.
Evet, helikopter var baba.
Evet arkadaşlar, bu seferki he, bu seferki helikopterimize bir bakalım bakalım. Helikopterle nereye gidebileceğiz? Hızlıdan bitirelim oyunu ama çok çok yükseklere uçma, puan alamıyoruz o zaman çok yükseğe uçtuğumuz zaman.
Huu, uçuyoruz baba. Çok hızlı uçuyoruz bunda. Fark ettin değil mi baba?
Evet arkadaşlar, jet gibi gidiyoruz. Helikopter çok hızlı gidiyormuş.
Evet.
Ama he, oralardan geçelim. Çok yüksekten geçme.
Allah. Baba yanlışlıkla oldu.
O zaman altın alamıyoruz çok yüksekten geçtiğin zaman.
Tamam.
Aha, çarptı.
<laughs> Çok hızlı olunca kontrol edemiyorsun baba.
Evet, helikopterin de sıkıntısı o. Kontrolü çok zor.
Kontrol çok zor.
Allah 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 Allah. Pata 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 gidiyoruz. <laughs>
Baba aynı gerçekteki gibi yapmaya çalıştım. Kontrol çok zor.
Evet. Pata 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 pata.
Allah Allah Allah.
Allah. Aa, burayı da geçtik.
Baba burada
Aa, o ne? Bir şeyler geliyor üzerimize.
saman saman.
Nasıl bir saman bunlar? Ha, burayı da geçtik.
Aa, Allah burada yıkılabiliriz.
Oo, pizzacılar. Aha, bir şey atıyorlar.
Aha.
Lazer atıyorlar bize.
Aa, bir tane roketimiz gittiği için hızlı gidemedik baba.
Aa. Bu da helikopter de taklaya geldi.
Ama düz durabiliyor baba helikopter.
Uçamıyor mu?
Hayır, uçamıyor artık.
Aa, bitti. Aa, bu da gitti.
Baba yanına oturdum.
Oo, mayınlı bölge.
<laughs>
Aha, patladı.
Baba fark ettin mi? Saçım gitmiş.
Evet.
Ve maskem gitmiş.
Sen de, aa, ikimiz kel olduk.
<laughs> Aa, bu kim?
<laughs> Aa, ana ufacık şeyin üzerinde kaldım bugün.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim, kel.
Aa baba ben hala ölmedim.
Allah'ım. Keltoşlar.
Baba ben hala ölmedim.
<laughs> Evet, sen hala bir şeyin üzerinde gidiyorsun.
<laughs>
Allah'ım gene gittik ya. Neyse.
Ben hala ölmedim.
Güldük, eğlendik. Oyun gerçekten eğlenceli ve komik arkadaşlar.
Ya, ya, ya.
Arkadaşlar oyunu beğenirseniz kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen.
Arkadaşlar bu sefer de uçan arabamızı test edeceğiz. Bakalım uçan arabayla nereye kadar ilerleyeceğiz. Muhammed bu seferkini jet gibi bitirelim.
Jet gibi, tamam.
Aha, bindim.
Altınları kazanalım baba.
Hadi oturduk. Oturduk koltuğumuza. Evet, altınları kazanalım ve jet gibi gidelim.
Altınları da.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Ön kaldıran araba.
Uçan arabamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Oo, bu, yamuk gidiyorsun. Oraya değil, bu yana. Heh.
Ha, bu yana baba. Zaten ben biliyorum.
Hadi uçalım. Jet gibi gidelim hadi.
Yuhuu.
Bütün hızla gidelim. Bütün hızla.
Bütün zaten bu baba.
Bu kadar çıkma.
Aha.
Neyse bitirelim de. Bu sefer finish'e varabilecek miyiz bakalım.
Baba uçan e, roketlerimiz giderse de ne yapıyoruz? Tabii ki de tekerleklerle gidiyoruz.
Evet, tekerleklerle gidiyoruz. Tabi inşallah roketlerimiz gitmez. Roket giderse son bölümlerde tekerleklerle fayda etmiyor.
Ama gidecek çünkü bu şu makinalı yer vardı ya, orası çok fena can alıyor.
O zaman orada orayı hileyle geçeceğiz. Başka çaremiz yok. En tepeden geçeceğiz.
Hile mi? Evet.
Oraya en tepeden bile vuruyorlardı sanki.
Allah Allah.
Yok.
Yok, vuramıyorlar en tepede.
Heh, vuramıyorlar. Oraya geldiğimizde onu yaparım. Baba bırakınca ama çok değişik şeyler oluyor ya.
Evet. Evet, gidiyoruz. İlerliyoruz.
Aa. Aa.
Kaçıncı bölümü geçtik? Üçüncü mü?
Aa.
O ne? Takla attın.
<laughs> Takla attım baba.
Nereye çıktın?
Heh, geldim.
Allah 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 Allah. Evet, zor bölümlerden birine geçiyoruz arkadaşlar. Amanın, kayalar geliyor. Bundan sonra lazerliler mi geliyor?
Aha, yukarı çıkalım o yüzden.
Evet, lazerliler tehlikeli.
Yukarı çık.
En tepeden bitirelim lazerlilerin bölümünü.
Aa, roketler bitti.
Ana, ne çabuk bitti roketler.
Aa!
Ayvayı yedik. Öbür roketi çalıştır.
Bitti ki ikisi.
İkisi de mi bitti?
Evet.
Aman, şimdi bunlar bize tekerleklerle gideceğiz de bunlar bizi patates edecek, baksana.
Ama tekerleklerle gideceğiz ya baba. Aa, camımızı kırdılar.
Amanın amanın.
Aa, tekerleklerle gidiyoruz.
Allah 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 Allah.
Baba ön kaldıran araba bir de bu.
Evet. Aa, mayınlar. Üf, gitti.
Hiu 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 hiu.
Önü dağılmış arabanın. Bir tane tekerleğimiz giderse biz patates.
Ya.
Aa, gitti. Patates olduk. Şimdi daha da hızlandık.
Aa baba.
<laughs> Tekerlek gidince daha da hızlanıyor.
<laughs> Saçmalama.
Ne oldu? O tepe taklak kaldık böyle.
Baba.
Aha, alttaki teker de gidecek şimdi. Oo.
Baba baba bana bak. Ben buradayım.
Neredesin sen?
<laughs> Ya.
Ana, sen orada niye kaldın?
Ben burada kaldım. Beni bekle.
Ana. Ana. Ben gittim patates oldum. Ana, fırıldak gibi dönüyor araba.
<laughs>
Abo, bu ne oldu böyle? Fırıldak gibi dönüyor araba.
Nasıl dönüyor baba ya?
Ne bileyim, fırıldak gibi dönmeye başladı.
<laughs> Bitti mi dönmesi peki?
Ana, atladım yanlışlıkla.
<laughs> Aa, benim de vardı.
Aa, benim roketim var. <laughs>
Niye ben kullanmadım? <laughs>
Benim roketim bitince ne olacak?
Bitince baba biter herhalde. Oyunun sonuna gidemezsin öyle.
Aa, şu köşeye gideyim bari. Ah, yanıyordum aslında.
Baba ben öldüm. Ama seksen T L kal.
Şu yandan yandan gideceğim ben. Yandan yandan.
Baba bugün de hep seksen T L kazandık he.
<laughs> Allah Allah Allah, evet. O uçarak gideyim, öbür bölüme geçeyim bari, buranın da puanını alayım.
Ah. Ah ah ah.
Aa, şuradan şuradan. Aa, yanıyordum az kalsın. Aa. Ay.
Baba nasıl yanıyordun ya?
Aha. Ben böyle hileyle bitireyim oyunu o zaman.
Hile mi?
<laughs> Yandan yandan gideyim.
<laughs>
Önce yandan yandan gidiyorum. Yandan gittikten sonra şeye gidiyorum buradan. Hemen uçarak orayı geçiyorum.
Nasıl? Ha? Geç bakayım baba.
İyi taktik değil mi?
Evet.
Bak şimdi buradan ilerliyorum. Sonra bak kenara geldiğim zaman oradan uçuş yapıyorum. Oradan geçiş yapıyorum hemen öbür tarafa.
Ha, anladım.
Hop, buradan hemen uçuyorum oraya.
Baba ya.
Hop, hileyle öbür tarafa geçiyorum. <laughs> Haha. Ama bu roket bitiyor mu benim roketim?
Bilmiyorum ki baba. Bitiyor bitiyor.
Aa, bitti.
Aa!
Aa, roketim bitti. Ama geçtim öbür tarafa.
Nasıl? <laughs>
Bakayım kaç altın almışım. seksen altın aldık yine.
Oo, iyiymiş. Beğendim bu işi. Arkadaşlar bugünlük de oyunumuz bu kadardı. Bugün de çeşitli çeşitli araçlar ve uçaklar çıkarttık Muhammed'in sayesinde.
Arkadaşlar bugün yeni gemilerimi test ettik ve çok iyi para kastık değil mi baba?
Evet arkadaşlar, güzel para kastık. Oyunu bitirmeye çalıştık ama bitiremedik. Her seferinde sonuncu oyunda kaldık arkadaşlar. Ama umarım ki siz bitirirsiniz arkadaşlar. Bitirirseniz ve nasıl araçlar yaparsanız yorumlara da yazarsanız seviniriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaptığınız gemileri de yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Tekrardan yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.